Termal bir su olup e, kışın eksi on derecede bile artı yirmi bir derecede sıcaklıkta e, yeryüzüne çıkmaktadır. E, tuz nasıl oluyor? Bunu size anlatayım. E, bin üç yüz metre yerin altından kaynayan termal su, bin metre kaya tuzları var. Kaya tuzlarını eritiyor. E, üç yüz metre değişik madenlerden geçerek topraktaki tüm mineralleri içerisine alarak gördüğünüz gibi yeryüzüne çıkıyor. Toprakta altın var, bunda da var, gümüş var, bunda var, stronsiyum var, bunda var, bor minerali var, bunda var. Toprakta ne varsa içine aldıkça sodyum oranı aşağı düşmektedir. Hani Türkiye'deki, dünyadaki diğer tuzlardaki sodyum oranı kırktan başlayıp otuz sekiz, otuz altı, otuz beş aralığındayken e, bundaki sodyum oranı otuz bire kadar düşmektedir. İçerisinde magnezyum, potasyum e, oldukça yüksek olmaktadır. O yüzden de mesela bu tuz e, kullananlarda tansiyon falan gibi rahatsızlık olmamaktadır. Ee, yine bu tuzu kullananlarda kramp, eklem ağrıları hiç görülmemektedir. Varsa da e, çok kısa bir zamanda kayboluyor. İçerisindeki magnezyumun, potasyumun yüksekliğinden kaynaklanıyor. E, tuzumuz yaklaşık on on bir ülkeye gönderiyoruz. E, başta Almanya, İngiltere, e, Hollanda gibi ülkelere, Amerika'da ve Amerika'da çok yerde satılmaktadır. E, yurt dışından da oldukça rağbet görmektedir.
Ana.